İmam Hatip Liseleri 9. Sınıf Arapça Dersi 1. Ünite 1. Konu ve 9. Etkinlik. Ecr temirinat, alıştırmaları yap. Kema fil emsile, örneklerdeki gibi, müsteinen, yararlanarak, bil kaimeti, listeden, el atiyeti, aşağıdaki. Aşağıdaki listeden yararlanarak örneklerdeki gibi alıştırmaları yap. Listedeki kelimelerin anlamlarını verelim. Kalemün esfarun, sarı kalem. Racül gani, zengin adam. Mimhah hamra, kırmızı silgi. Mistara kasira, kısa cetvel. Defter cemil, güzel defter. Tabip Suri, Suriyeli doktor. Talibe zekiye, zeki öğrenci. Küra vahide, bir top. Değerli öğrencilerim, biz burada işaret isimlerini tekrar biraz daha detaylı göreceğiz. Hâze, bu. Burası erkekler için, müzekkerler için. Şu pembe cetvelle çevrilmiş olan müennesler için, kadınlar için. Şu siyah bölüm yukarıdan aşağı yakındaki bir insanı veya nesneyi göstermek için. Sol taraftaki kırmızı dikey olan çubuk ise uzaktaki kişi veya nesneleri göstermek için. Hâze bu, yakın göstermek için. Hâze kalem, bu bir kalemdir. Şimdi bize verilen örnekler yapıyoruz. Hâze kalem, bu bir kalemdir. Hâze kalem esfar, bu sarı bir kalemdir. Bu sefer yakındaki müennese geçiyoruz. Hâzihi, bu. Hâzihi mimhâh, bu bir silgidir. Hâzihi mimhâh hamra, bu kırmızı bir silgidir. Şimdi verilen örnekten uzaktakiler için zâlike, zâlike, şu.
Tabii ki erkek için. Erkek için, yakındaki erkek için hâze, uzaktaki erkek için zâlike. Zâlike racül. Bu adamdır. Zâlike racül gani. Bu zengin bir adamdır. Müennese geliyoruz. Tilke. Şu. Zâlike. Şu. Tilke şu. Biraz önce bu dediysem özür dilerim. Tilke mistara. Şu bir cetveldir. Tilke mistara gasira. Bu kısa bir cetveldir. Evet, bu kısmı da bizim doldurmamızı istiyor. Yine yakın ve uzak için, müzekker ve bu bölümde müennesler için. Hâze bu. Hâze defter. Bu bir defterdir. Hâze defter cemil. Bu güzel bir defterdir. Zâlike şu. Zâlike tabib. Şu bir doktordur. Zâlike tabib Suri. Şu Suriyeli bir doktordur. Müennesler için hazihi bu. Hazihi küra. Bu bir toptur. Hazihi küra vahide. Bu tek bir toptur. Tilke şu. Tilke talibe. Şu bir öğrencidir. Tilke talibe zekiye. Şu zeki bir öğrencidir. Evet, tekrar arkadaşlar başa dönüyoruz. Biz bu etkinliğimizde işaret isimlerini tekrar etmiş olduk.